Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mineverse 11. bölümünü çekiyoruz. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda baltamı 4. seviye yapıp baltamla güzelleri geliştireceğim. 4. seviye balta yapacağım. 12. bölümde arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki de hepsi de 4. seviye olmuş olacak 12. bölümde. 12. bölümde tabii ki şeyi 4. seviye yapacağım kılıcı. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Tamam. Şimdi onun için ne istediğine bakacağız. Hızlıdan lan. Lan senin ölmüyor lan. Vurup vurup durdu. Tamam. He tamam, bu zaten tamammış. Onu yaparım. O da kolay. Arkadaşlar yapması kolaymış aslında. Bir dakikada yapacağım şimdi. Bunu tamamladık arkadaşlar. Şimdi bunu bir hemen kazıyoruz. Ve geri gelmesini bekliyoruz. Hadi bakalım gelsin. Herhalde geri gelmiyor. He, süresi var lan üstünde, gördüm arkadaşlar. Biz de o zaman şöyle yapalım. He. Durun şimdi. İyice şundan kazalım arkadaşlar. Ve daha sonra ne yapacağımız belli. Arkadaşlar ana bu zaten baltamı ben 4. seviye yapmışsam. Ama o zaman ben şöyle bir kılıca bakayım arkadaşlar. 12. bölümde şey yaparım artık. Hep boşuna şey yaptım. Diğerlerini arka ölmüyor. He, tamam. Öldürdüm. He, o zaten tamam. O da tamamlanıyor. Sadece onu kazayım. 500. Çokmuş. Arkadaşlar. Şimdi öldür öldür öldür.
Ve arkadaşlar 4. seviye kılıcımızı deneyip videoyu bitiriyoruz. Bunu öldürelim. İyice kazalım arkadaşlar. Bu sefer videoyu durdurmayacağım, biraz uzun olsun diye. O yüzden böyle devamlı devamlı hemen kazalım. Videoyu da durdurmayacağım, biraz uzun olsun diye. Aa bak arkadaşlar, he, 200 olmak üzere ve 200 dibinde kaldı. He, tamam 200 oldu. Hızlı hızlı yapacağız. Hızlı, elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Ben arkadaşlar tek elimle oynuyorum. Şimdi iki elimle geçeyim. İki elimle oynayayım şimdi. Daha hızlı yaparım. Arkadaşlar az kaldı. Bakın şimdi kaç dakikalık olmuş? 5. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi sadece şu tarafı kazıyım. 500 olur kesin. Evet, 500 oldu. Şimdi götürüyoruz. Daha sonra arkadaşlar hemen şey yapacağım. 12, arkadaşlar 12. bölümde adam biraz geliştireceğim. Şu an oldu ve yaptım arkadaşlar. Reklam çıktı. Arkadaşlar uzun olsun diye şu an video bile durdurmayacağım. Şimdi bekleyelim.
Arkadaşlar tamam. Bitti. Ve bitti. Şu an herkese tek atabiliyorum diye bakacağım. Zaten 3. seviyesini zaten arkadaşlar oyun dondu. Tamam. Şunlar zaten tek atıyordu 3. levelini. 4. level yaptık. Daha yüksek yapıyor. O arkadaşlar tek mi attı lan? Tek attık kesin. O arkadaşlar tek atıyor. Bak arkadaşlar bir tık daha güçlü birileri var ve şu mantar adamlar var. Onlara deneyecek ve video bitecek. Dur lan dur dur öldüremedim. Ondan sadece yarım kalmış, ben şuradan geçerken şeyim çabuk daha önceden vurmuş yani şunlar da arkadaşlar onlar da iki vuruşta indiriyor. Çok iyi bence, gayet güçlü. Şimdi evet arkadaşlar bakın iki vuruşta indiriyor bunda. Şu an ben en son geldiğim yerde bile oradaki adamları bile iki vuruşta indiriyor. Yani gayet güçlü diyebilirim. Bence gayet güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar 15. bölümde hepsini yok. Bir tane sadece kılıç 6. seviye olacak. Arkadaşlar sadece kılıç 6. seviye olacak 15. bölümde. 17. bölümde arkadaşlar ne yapacağım? Hepsini 6. seviye yapacağım. Bak şurada daha yapılıyor. Neyse. Neyse ki kılıcımız çok güçlü. Acaba 5. leveli ya da 6. leveli. Arkadaşlar bence 6. leveli mantar arasındaki adamları bile tek atacak. Ki eminim. Kesin. Her şeyin 4. seviye ve çok güçlüler. Hepinize bay bay. Yapamadım. Hepinize bay bay. Ve bir şey çizeceğim. Like gibi. İşte burada. Ben çok yapamam da. Şöyle bir şey yaparım. Like yapamadım ama olsun, siz gene de böyle like atın. Hepinize bay bay.